Teşekkür ederim, güle güle.
Merhaba.
Buyur. Hoş geldin. Nasıl, eve yerleştin mi?
Eh, bir kilo pirinç, bir ekmek, bir sana.
Ha. Mahalleye geldiniz ya, bütün erkeklerin dilindesin.
Ne demek o?
Yalnızsın ya, güzelsin ya, <laughs> işte öyle bir şey.
O erkekler kendi karılarına, kızlarına baksınlar. Ne kadar tuttu?
Boş ver. Yazarız deftere, nasıl olsa bir gün ödeşiriz.
Hadi ulan! İstemiyorum, kalsın.
Aa, a, ne yaptık, ne dedik şimdi ya?
Sabahat! Merhaba. Sana tüp aldım, mutfağa götürüyorum.
Peki.
Ulan burası top sahası mı? Gidin başka yerde oynayın, bok herifler! Tüpü mutfağa koyuyorum.
Oldu. Zahmet oldu, kaç para?
Beş bin lira.
Ha, buyur al.
Olur mu öyle şey?
Allah aşkına al. Bak cebine koydum. Fazla pirincin var mı? Bakkaldan alamadım da.
Yok muydu?
Vardı ama alamadım. Eşşoğlu eşek.
Ne oldu ki?
Yılıştı sarktı hemen. Tabakta dağıtıyoruz sanki.
Vay puşt vay! Ulan ben godoş muyum?
Aa!
Ben şimdi sıçmaz mıyım onun ağzına?
Bir dakika, bir dakika dur, seninle ne ilgisi var ki?
Komşum değil misin? Tanıyordu o pezevenk!
Ah, pişman oldum söylediğime, başına belamı alacaksın.
Her tarafı bela olsa ne yazar ki?
Ne olur Allah aşkına yapma, ölümü öp.
Ant verme. Başka bir şey yapacağım. Odana çağıracaksın.
Olur mu?
Olur olur olur. Hadi git çağır.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hemen bozulup kaçtınız o gün. Gücendiniz diye çok üzülmüştüm.
Olur mu? Öyle, öyle pat diye teklif yapılmaz ki ama.
Utandın mı?
Yo, naza çektim biraz.
Kapıyı kapatayım mı? Arka tarafta yerim var.
Hmm, burada olmaz. Akşama bana gelsene.
Gelmez miyim? Rakı falan da getiririm. Karanlık basınca sendeyim.
Bekliyorum, gidip de bir güzel yıkanayım bari.
Yavaş olun. Şunu abla geliyor. Yavaş.
Bana bak, sakın belli etme.
Şşt, gel buradayım, gel buraya. Gel bakkal. Şşt, gel.
Pek karanlık ya. Herkes uyumuş mu bu saatte? Bu kadar erken mi yatarlar?
Ne yapsınlar? Ekmek parası uğruna sabahın köründe işe gidiyorlar.
Hadi hadi içeri girelim.
Acelen ne ya?
Yanıyorum kız, akşam uzar ettim, hadi içeri girelim hadi.
Dokunma bana pezevenk!
Ne oluyor ya? Delirdin mi sen?
Ulan seni ırz düşmanı puş!
Abi şey, bacıma sipariş getirmiştim.
Utanma yok mu lan sende ha? Utanma yok mu lan? İç oğlu! Gel lan buraya! Gel! Gel! Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun.
Karnın açtır, pilav var, yer misin?
Ha, yerim ya. Eline sağlık Sabahat. Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Niye gülüyorsun Sabahat?
Bakkala ne yaptın öyle? Hatırladıkça gülüyorum.
<laughs> Nasıl korktu pezevenk ama.
<laughs> Boğazına sarılınca amma korktu ha. <laughs> Hele yerde sürüp kaçmasına çok güldüm.
Boğazıma kaçtı.
Ah, ya varmış. Elinden bağırmış ha.
Geçti mi?
Geçti.
Beni koruduğun için teşekkür ederim. Yalnız kadın olmak çok zor.
Sorması ayıp ama. Hiç kimsen yok mu? Niye yalnızsın?
Uzun hikaye. Hiç sorma.
Peki, sorma.
Biraz birikmiş param var. Ama hazıra daha dayanmaz. Bir iş arayacağım.
İnşallah bulursun.
Bugün sizden önce otuz dokuz kişi müracaat etti ama hiçbirini beğenmedim. En iyisi sizsiniz.
Sağ olun. Ne kadar veriyorsunuz?
Anlaşmaya bağlı. Yalnız yaşıyorum. Ev işlerimi yapacaksınız, bir yemek falan.
Olur. Yaparım.
Bir de anlarsınız ya, o zaman da maaşınız yüklü olur.
Sen işçi değil kendine metres arıyorsun. İşini başına çal. Adi herif!
Sabahat!
Neyin var? Hasta mısın?
Helaya girme, kustum.
Boş ver. Kalk ayağa. Kalk hadi.
Ay, çok, çok içtim, kusura bakma.
Bırak şimdi kusuru, hadi yürü.
Başım, başım kazan gibi.
Kızma ama ne vardı bu kadar içecek sanki?
Doğru ya, her yer güllük gülistanlık.
Geç şöyle. Geç.
İş aradım, hangisini beğenirsen dolu insanlar bir iyi ki anlatılmaz geldi içme.
Hemen bir günde iş bulunmaz ya.
Koy gitsin.
Bir acı kahve yapayım sana.
Hep acı kahve, acı dünya, acı bıkmışım ben, bıkmışım.
Yat uyu, sabah açılırsın.
Sabah olmasın da hep karanlık olsun, güneş doğmasın.
Kafan iyice bozuk senin. Ben gideyim. Bir şey istersen seslen.
Dur biraz dur. Bir şey istiyorum senden.
Söyle.
Önce kapıyı kapa. Gelsene, sarılsana bana.
Sabah, sarhoşsun sen. <laughs>
Hmm.
Sabah. Sarhoşsun sen. Tamam. Tamam, ağlama. Ağlama. Tamam, tamam. Tamam.
Sıraya lan, hıyar arkaya! Hı? Ulan velet oğlu velet! Sabahat iyi misin? Bak çay demledim sana.
İçmem, istemem.
Niye kaçtın öyle? Yanlış bir şey mi yaptım?
Sen bir şey yapmadın, ben yaptım. Yüzüne bakmaya utanıyorum. Gittin sanıp çıktım, yoksa hiç çıkamam. Yüzüne de bakamam.
Sarhoştun kız! Hem bir terbiyesizlik yapmadın. Sarhoştun işte! Hadi gel mutfakta çayını koy da iç.
Yusuf ne olur git, dışarı çıkamam yoksa.
Ne yaptın ki kız?
Yaptım işte, sana orospuluk yaptım dün gece. Hani anlatacaktım ya, şimdi anlatayım. Ben, ben vesikalıyım Yusuf. Sermayeyim. Beni tanı. İyi adamsın sen. Sen de çok çile çekmişsin benim gibi. Bu eve nereden geldim biliyor musun? Genel evden. Orospu mu doğdum anamdan? Vallahi öyle doğmadım. Üç kuruşa beş kuruşa sattılar beni. Acımadılar. Yok ettiler. On altı yaşında evlendirdiler beni. Ne evlendirmesi, sattılar birine. Gönlün kimde diye sormadılar. Hadi dedim kendi kendime, ekmek yersin. Kocam ekmek yedirmedi bana, dayak yedirdi bolca. Yuvam olmadı hiç. Oradan oraya gittik. Sefilliği yaşadık. <laughs> Ben malım ya, satılık biriyim ya, kocam da sattı beni. İstediysem Allah Kur'an çarpsın. Kucaktan kucağa gittim. Ağlaman, çırpınmam boşuna. Orospu yaptılar el birliğiyle. Orospuluk kolay değil ha. Önce on sekiz yaşını bitirmiş olacaksın. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olacaksın. Çalıştığın yerler okullardan, camilerden uzak olacak.
En son çalıştığım genel evden kaçtım. Dedim ki, ulan Sebahat, kurtul şu bataktan. Nah kurtulursun. Gene döneceğim genel eve. Senin anlayacağın, ne namuslu kalabildim, ne de orospu olabildim.
Eşyalarını ne zaman alırsın?
Boş ver, aranızda paylaşın. Bana ne lazım ki artık?
Seni çok arayacağız kız.
Ben de sizi. En güzel günlerim burada.